Değerli şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, aziz Türk milleti ve değerli basın mensupları. Öncelikle Sarıkamış'ta 110 yıl önce beyaz ölümün destanını yaşayan binlerce şehidimizi minnetle ve dua ile anıyor. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bugün burada şehit aileler ve gaziler olarak yaşadığımız acıları, yüreğimizde yanan ateşi sizlere anlatmak için toplanmadık. Bugün sizlere bir şehit annesine oğlunun postallarına çiçek ektiren acıyı, bir şehit babasına evladının fotoğrafı karşısında geceyi sabahlatan acıyı, bir şehit eşinin canının yarısını toprağa nasıl koyuşunu, umutları elinden alınan şehit çocuklarının yarım kalışını anlatmak için toplanmadık. Çünkü bu eksikliği anlatacak hiçbir kelime yok. Bizler bugün burada biraz tarih konuşmak için toplandık. Öncelikli olarak burada toplanmamıza vesile olan aziz şehitlerimiz, ebediyete intikal etmiş olan gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı ile basın açıklamamıza başlayacağız.
U-Disc mode.
Öncelikli olarak burada toplanmamıza vesile olan aziz şehitlerimiz, ebediyete intikal etmiş olan gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı ile basın açıklamamıza başlayacağız.
U-Disc mode.
Çanakkale'yi, Sarıkamış'ı, Kocatepe'yi, Kurtuluş Savaşı'nı, Kıbrıs'ı konuşalım. Yokluklar içerisinde verdiğimiz binlerce şehidimizi konuşalım. Sınırlarımızı nasıl çizdiğimizi, vatanın her karışının şehit kanlarıyla sulanışını konuşalım.
Pekala, çok mu geriye gittik? O zaman yaklaşık 45 yıldır yaşadıklarımızı, PKK terör örgütüne verdiğimiz şehitlerimizi konuşalım mı? Bir vatan evladının nasıl, ne zorluklar içerisinde büyüdüğünü, bir vatan evladının toprağa nasıl düştüğünü, kaç kurşun yediğini, naaşlarının ne kadarının ailelerine teslim edildiğini, ödedikleri bedeli konuşalım mı?